Cemara kısa bir yer. Risale-i Nur'un sadık şakirtlerinin, bak sadakat çok ehemmiyetli cemaat. Risale-i Nur'un sadık şakirtlerinin hüsnü akıbetlerine, yani sonlarının güzel olmasına. Ya Rabbi ahir ve akıbetimizi hayreyle diye dua ediyoruz ya. Ne diyor? Risale-i Nur'un sadık şakirtlerinin hüsnü akıbetlerine ve imanı kamil kazanmalarına o derece kesretli ve makbul ve samimi dualar oluyor ki, o duaların içinde, yapılan bütün bu duaların içinde hiçbiri kabul olmamasına akıl imkan vermiyor. Ez cümle Risale-i Nur'un bir hadimi ve bir tek şakirdi 24 saatte lakal Risale-i Nur talebelerinin hüsnü akıbetlerine ve saadeti ebediyeye mazhar olmalarına 100 defa Risale-i Nur talebelerine ettiği dualar içinde hiç olmazsa 20-30 defa selameti imanlarına ve hususi hüsnü akıbetlerine ve iman ile kabre girmelerine aynı duayı en ziyade kabule medar olan şerait şartlar içinde ediyor. Hem Risale-i Nur talebeleri bu zamanda her cihetten ziyade hücuma maruz iman hususunda birbirine selameti iman hakkındaki samimi ve masum lisanlarıyla, bu iki kelime çok ehemmiyetli görüyorum ben. Samimi Allah için, ihlasla yani. Samimi. Başka hiçbir şey yok yani. Gaye yok. Samimi, masum da şimdi üstadın hatırası akla geliyor. Masum, günahsız manasında. Şimdi hani Bayram abi rahmetli anlatırdı. Üstad'dan hatıra olarak hani gıyaben dua, hani duanın kabul edilme şartlarını mektubatta anlatırken diyor ki kabul edilme şartları ne kadar fazla bir araya gelirse diyor kabul o nispette artar diyor. Birisi de bizahril gayb. Gıyaben dua etmek. Arkada hiç haberi yok. Ben Gültekin abiye dua ediyorum. Gültekin abinin haberi yok. Üstad dermiş ki dua edenin ağzıyla günah işlemediği için Halisen dua ediyor ve masum bir lisanla dua ediyor. Onun için Cenab-ı Hak bu duayı reddetmez demiş. Onun için gıyaben dua birbirimize çok ehemmiyetli. Yani isimleri mümkün olduğu kadar sayabildiğimiz kadar sayalım. İfade edebildiğimiz kadar edelim. Ben bitiriyorum. Ondan sonra inşallah yani bu noktada ehemmiyetli. Evet, masum lisanlarıyla dualarının yekûnu öyle bir kuvvettedir ki rahmet ve hikmet onun reddine müsaade etmez. Faraza mecmu itibariyle reddedilse de tek bir tane onların içinde kabul olunsa yine her biri, bütün nur talebeleri, her biri selameti iman ile kabre gireceğine kafi geliyor. Neden? Çünkü her bir dua umuma bakar. Saygı radıyallahu anh. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.